Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir yine renk değiştiren sıvı deneyimiz var. Bunun için malzemelerimiz çok az potasyum, bir dakika eğelim biraz kamerayı. Çok az potasyum permanganat, yaklaşık 120 mililitre su ve de sodyum hidroksit arkadaşlar. Bir de şeker var. Normal bildiğimiz şeker. Şimdi suyun içine biraz şeker dökeceğim. Evet arkadaşlar, suyun içine biraz şeker dökeceğim. Göz kararı dökebilirsiniz. Karıştırıyoruz iyice şekerle suyu. Evet arkadaşlar, bu solüsyona çok az sodyum hidroksit dökeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı kadar. Ve bunu da karıştıracağız. Evet arkadaşlar, sodyum hidroksiti iyice suda eritiyoruz. Arkadaşlar sodyum hidroksiti nereden bulacağız derseniz kimyasal madde satan yerlerde ve de internette bulabilirsiniz arkadaşlar. Başka nerede satılıyor ben bilmiyorum açıkçası.
Evet arkadaşlar, bu kadar karıştırmak yeter. Şimdi bunun içine çok az potasyum permanganat döküyorum. Ve de renk değişimini izliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk başta potasyum permanganat yeşil oluyor. Biraz karıştıralım. Evet arkadaşlar, şu anda potasyum permanganat yeşil. Sonradan arkadaşlar bakın sarılaşıyor. Turunculaşıyor. Bakın rengi gittikçe değişiyor arkadaşlar. Arkadaşlar rengi yeşil, ilk başta maviydi. Sonra yeşil oldu. Sonra sarı gibi bir renk aldı. Sonra turuncu oldu. Şimdi de arkadaşlar kırmızı oluyor. Gördüğünüz gibi. Böyle turuncu ile kırmızı karışık bir renk. Bundan sonra da çok bir değişikliğe uğramıyor sıvımız. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.